Konya'nın Hüyük ilçesine bağlı Çavuş kasabasında sadece Türk ve yabancı sanatçı ve kültür adamlarının yaşayacağı bir köy kuruluyor. Beyoğlu'ndaki Fransız Sokağı'nda da kurucusu yazar yönetmen Mehmet Taşdiken'in projesi olan Sonsuz Şükran Köyü kültür ve sanatı Anadolu topraklarıyla buluşturacak.
Çavuş kasabası en heyecanlı günlerini yaşıyor. Çünkü burası çok kısa bir süre sonra Türkiye'nin ve dünyanın tanıdığı önemli sanatçıları ağırlayacak. Kasabada bölgenin tarihsel dokusuna uygun inşa edilen Sonsuz Şükran Köyü'nde sanatçıların uzun süre kalması ve burada üretmesi hedefleniyor.
İnsanların sadece yaz aylarında tatil için gittikleri değil, bütün bir yıl içerisinde gelip orada atölye çalışması yaptıkları, ulusal, uluslararası festivaller, etkinlikler düzenledikleri ama ortak bir yaşamı da aynı zamanda sanatçıların birlikte paylaştıkları, köylüyle iç içe oldukları, köyle doğallıkla iç içe oldukları bir yaşam modeli.
Cumhurbaşkanlığı Başdanışmanı Ahmet Sever'in yanı sıra kültür ve sanat dünyasının önemli isimleri bir süre köyde yaşayacak.
Çavuşköy'ünde doğdum, orada büyüdüm Mehmet abiyle beraber. O tabii doğup büyüdüğümüz topraklara aslında bir geri dönüş projesi olarak da görüyorum bunu. Ama ne dönüş? Oraya gerçekten kültürü, sanatı taşıyarak ve o köye bir minnet borcunu ödeyerek dönüş.
Dışarıdan Anadolu'ya kültür ya da sanat götürmek meselesi değil, sanatın ve kültürün kendi içeriğinin, biçiminin zenginleşmesi için geniş alanlardan, halkın günübirlik ve tarihsel olarak yaşadığı alanlardan bilgilenmek, zenginleşmek ve o sanatın ve kültürün ihtiyacı olan büyük ruhu oralarda yakalamak. Bu çok daha mühim.
Sanatçılar 10-20 Temmuz arasında düzenlenecek festivalde ilk kez bir araya gelecek.